Şimdi gelelim onun ikinci iddiasına. Evet, ayetin devamını okuyalım. لِيُرْدُوهُمْ وَلِيَلْبِسُوا عَلَيْهِمْ دِينَهُمْ وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْعَلُونَ يَفْتَرُونَ. Özür dilerim, yefterun. Şuradan itibaren وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا فَعَلُوهُ وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا فَعَلُوهُ. Bu kısım Türkçesinden de okuyalım. Eğer Allah dileseydi bunu yapamazlardı. Öyleyse onları uydurduklarıyla baş başa bırak. İşte bu kısmı almış, bu kısmı hakkında şöyle bir iddiası var. Eğer Allah dileseydi bunu yapamazlardı kısmı. Diyor ki o kişi, Rabbin dileseydi demek, Rabbin dilememiştir demek, Allah dilememiştir demek. O zaman Allah buyruk vermiştir, emir vermiştir, izin vermiştir. Allah izni kendisi vermiştir evlatları öldürme konusunda, emretmiştir, buyruk vermiştir. Dolayısıyla o müşrikler evladını öldürünce Allah'ın emrine itaat etmiş oluyor. Haşa, bakın görüyorsunuz değil mi? Mantık görüyorsunuz. Ne kadar mantıksız, ne kadar art niyetli bir yaklaşım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Allah niye bir insana kötülüğü emretsin? Niye? Kitabında şunu söylemişken, İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Şüphesiz ki Allah iyiliği, adaleti yakınlara vermeyi emrediyor. Ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi. Ve sizi fuhşiyattan, kötülükten, çirkin, çirkin işlerden, azgınlıktan da yasaklıyor. Allah bunu yaparken niye bir insanı evla, bir insanı öldürmeyi insana emretsin? Bu nasıl bir mantıksızdır, mantıksızlıktır ya? Zaten iki ayet sonra arkadaşlar bakın, iki veya üç ayet, yüz kırkıncı ayet olsa gerek. Orada Rabbimiz bu işin ne kadar çirkin olduğunu vurguluyor. Bakın açalım. yüz kırkıncı ayeti açalım. Yani bu nasıl bir mantıksızlıktır, tutarsızlıktır ya? Bir insan bu kadar mı iftira atmak ister yani? Bu bildiğimiz iftira atmak için uğraşmak yani. Ayete bakın. yüz kırkıncı ayet. Bir bilgiye dayanmadan akılsızca çocuklarını öldürenler ve Allah'ın rızık olarak verdiklerini Allah adına iftira ederek haram sayanlar gerçekten hüsrana uğramışlardır. Gerçekten onlar sapkınlaşmışlar ve doğru yolu bulamamışlardır. Bakın çocuklarını öldürenler sapkındır diyor. Hüsrana uğramıştır diyor. Allah bunu söylerken nasıl çocuklarını öldürmeyi Allah emreder? Bunu da çelişki olarak söylüyor zaten kendisi. Ancak kendisi çok önemli bir mevzuyu kaçırıyor. O mevzuyu şimdi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar size. Yani iddiasını anlatabilmişimdir umarım. Eğer Allah dileseydi ifadesini alıp Allah izin vermiştir diyor, Allah emretmiştir diyor. Dolayısıyla suçlu Allah'tır diyor haşa.
Evet, şimdi gelelim mevzunun aslına. Arkadaşlar, şu konu bilinmezse Kur'an-ı Kerim tam olarak anlaşılmaz. Kur'an-ı Kerim tam olarak anlaşılmasını istiyorsak şu mevzuyu bileceğiz. Altını çiziyorum. Bu mevzu Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması için çok önem arz eder. Hangi mevzu? Tekvini emirler, teklifi emirler. Bu mevzu çok önemlidir. Rabbimizin emirleri iki türlüdür arkadaşlar. Rabbimizin emirleri iki türlüdür. Birisi, ben e, Arapça olarak değil biraz da Türkçeleştirmeye çalışacağım. Çünkü daha iyi anlarız o zaman. Birinci tür, Rabbimizin emirleri iki türlüdür. Birincisi tekvini emirler. Yani tekvini oluşumsal arkadaşlar. Fıtri kanun yani doğal kanunlar. Bu şekilde emirler. Bu kanunlar aksi yoktur. Rabbimiz neyi emrettiyse o olacaktır. Bakınız yer çekimi kanunu. Aksi yok. Rabbimiz yer çekimi kanunu koymuş. Tüm evren, pardon tüm dünya o şekilde. Dünyada o, o kanun geçerli. Gezegenler arasındaki çekim kuvveti, e, hücrenin, pardon atomun içerisindeki nötron, proton, elektron arasındaki kuvvet, kuvvetler. Bunların hepsi kanundur arkadaşlar. Suyun yüz santigrat derecede kaynaması normal şartlar altında. Bu bir kanundur. İkincisi ise e, bunların e, dediğim gibi aksi düşünülemez. Eğer Rabbimiz istisna koymamışsa bunların aksi düşünülemez. Mesela her çocuğun anne babadan dünyaya gelmesi. Her çocuğun anne babadan dünyaya gelmesi arkadaşlar. Yani e, bakınız, annesiz babasız çocuk var mı? Yok. Ama Rabbimiz istisna koymuştur. Nedir? Hazreti Adem, Hazreti Havva, Hazreti İsa. Bunlar istisnadır. Zaten bunlar mucize. İkinci tür emirleri ise Rabbimizin teklifi emirler arkadaşlar. Teklifi. Teklifi emir yani dini emir arkadaşlar. Rabbimiz dinen emir ediyor. Bunların e, aksi mevcut mudur? Mevcuttur. Kafirler, günahkarlar, bunlar Rabbimizin dini olarak emirlerini e, aşıp isyan edebilirler. Haddi aşabilirler. Burada aksi durumlar mevcuttur. Dini olan bütün emirleri bu kapsamda almak lazım. Örnek verelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. İnil hukmu illa lillah emara alla ta'budu illa iyyah. Hüküm ancak Allah'ındır. Emretti ki kendisinden başkasına tapmayacaksınız. Bakın, kendisinden başkasına tapmayacaksınız diye emrediyor. Ama kafirler kendisinden başkasına tapıyor.
Bu durumda haşa Allah'ın emrine, Allah'ın emri var, kafirler emri yerine getirmiyor. O zaman bir tezatlık mı var? Hayır. Allah dini olarak emretmiş, seçim hakkını bize bırakmış. İnsan suresi üçüncü ayet arkadaşlar. Orada diyor ki İnna halaknal insan imma şakiran ve imma kefura. Biz insanı yarattık. Ee, özür dilerim. İnna hedeynâhus sebil. Özür dilerim, ayeti yanlış okudum. İnna hedeynâhus sebil ee, imme kafiran, imma kafiran ve imma şekura. Biz ona doğru yolu gösterdik. İster inkar eder, ister şükreder. Dolayısıyla Rabbimiz bize doğru yolu göstermiştir. Hür irade ise bizdedir. Bunlar işte arkadaşlar dini emirlerdir. Dini emirlerin çerçevesinde değerlendirmek lazım. Buna günümüzden şöyle bir örnek verebiliriz. Dini emirler, Rabbimizin dini emirleri bir öğretmenin öğrenciye vermiş olduğu talimatlar şeklinde düşünebiliriz. Mesela öğretmen öğrencisine ödev veriyor. Diyor ki şu şu kurallara uyarak ödevini yapmalısın. Bu benim kurallarıma ne kadar uyarsan o kadar yüksek puan alacaksın. Şimdi öğrenci, öğretmen talimat verdi. Öğrenci bu kurallara uyarsa ne ala. Ama uymazsa seçim öğrencinin. Öğrenci daha düşük puan alır. Uymazsa eğer. Bu da aynı şekilde dini emirler de böyledir. Rabbimizin emirlerine uyarsak derecemiz yükselir. Uymazsak derecemiz azalır, düşer. Ee, birinci tür emiri ise, tekvini emirleri ise bunları şöyle değerlendirebiliriz. Mesela bir yazılımcının bilgisayarda bir program yazmasını düşünün. O bilgisayarda kodları nasıl yazıyorsa, kod, kod yazılımı yaz, yazmada nasıl yazıyorsa bilgisayardaki programda aynen o şekilde işleyecektir. Aksi bir durum söz konusu mu? Olamaz. Yazılımcı ne derse bilgisayarda onu yapacaktır. Kodda hata yoksa tabii ki. Yani bu işte tek, teklif, tekvini emirler. Rabbimizin tekvini emirleri bu şekilde. Umarım bu konuyu anlatabilmişimdir. Bu konu çok önemli bir mevzu. Ee, Rabbimizin emirleri ikiye ayrılır. Tekvini yani oluşumsal emirler, doğal emirler ve e, teklifi, dini emirler. Şimdi bu ayete gelince tekrardan ayetteki وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا فَعَلُوهُ, Allah dileseydi onu yapamazlardı, yapmazlardı, o çirkin işi yapmazlardı demek, Allah tekvini olarak emretseydi demek. Yani Allah bunu bir fıtrat kanunu olarak koysaydı herkes zaten Müslüman olacaktı. Kur'an-ı Kerim'deki bütün bu ayetleri bu şekilde anlamalıyız.
Eğer Allah dileseydi, yani Allah fıtri kanun olarak, doğal oluşumsal kanun olarak bunu emretseydi aksi düşünülemezdi. Kime emretmiş? Meleklere emretmiş bakın. Meleklerden kafir var mı? Yok. Hepsi de Allah ne derse onu yaparlar. Yef'alûne mâ tu'marûn. Ne emr emrolunuyorsa onu yapıyorlar melekler. Çünkü aksi düşünülemez. İşte bu ayet melekler gibi Allah insanlara da dileseydi demek. Ama Allah neyi dilemiş? Dini olarak emretmiş, insana hür irade vermiş. İnsan suresi üçüncü sure, üçüncü ayet. Çok güzel açıklıyor bunu. İnna hedeynâhu sebile imma şakiran ve imma kefura. Biz insana doğru yolu gösterdik, ister şükreder, ister küfreder. Hal böyle arkadaşlar. Böyle olunca ayetlerde herhangi çelişki, mantık hatası yoktur. Umarım faydalı olmuşumdur. Ee, Rabbim bizleri her daim doğru yolda eylesin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a